Yazıp yazıp sildim bugün, her söz içime gizlendi. Yazık değil miydi sence, ciğerlerim pislendi. Sesim de tuhaf deme, sanırsam tizdendi. Beni mi sordun bugüne kadar kliplerde izlendi. Biraz farklı olsun dedim, böyle çıktım karşına. İyiydim ta ki elini beline sarmadan. Çıksaydın karşıma, deseydin hepsi yalan falan, bir şeyler anlataydın. Tam bir karmaşaydın. Hayır sorun değil, beni bırakıp gitmen, ansızın nedense kulaklarda acıyla bitmem. Acıyla yüklem var bugün bu satırlarımın en ıssız yerinde fısıldayan adıyla lütfen. Gitme kal derim, hazır bu canda bak yerin. Bitmeden al derim. Nasılsa can senin, benim selim seninle, beni senin benimle derdin nedir anımsamak istersen düşün her gece hesap verip. Gitme kal derim, hazır bu canda bak yerin. Bitmeden al derim. Nasılsa can senin, benim selim seninle, beni senin benimle derdin nedir anımsamak istersen düşün her gece hesap verip. Gitme kal derim, hazır bu canda bak yerin. Bitmeden al derim. Nasılsa can senin, benim selim seninle, beni senin benimle derdin nedir anımsamak istersen düşün her gece hesap verip. Hesap verip, hesap verip, hesap verip. Bence gitmesen duman beni bitirmeden, silinmeden, kalemle kağıda alsam elime bir neden. Bir neden söyle bana, kalanların içinde kalanın.